Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah'ımdan sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin en çok da, en çok da ihtiyaç duyan dürüstlüğün, dürüstlüğün, dürüstlüğün sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak yaşandığı, yaşadığımız, yaşadığımız ve yaşanıldığı hayırlı yaşam temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, vicdanlı olarak hayırlı yolculuk etmelerini Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum.